Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde dört yüz doksan dokuzuncu sayfaya gelmişiz ve bu sayfa Casiye suresinin on dördüncü ayeti kerimesiyle başlıyor. Kul lillezine amenu, iman edenlere de ki yağfiru, e, bağışlasınlar ya da görmezden gelsinler. Lillezine la yercune, ummayan kimseleri, eyyamallah, Allah'ın günlerini, yani kıyameti, e, kıyametten sonrasını ummayan, e, yani böyle bir şeyi e, kabul etmeyen kimseleri görmezden gelsinler. E, ki liyecziye kavmen, bir toplumu cezalandırması için gelecek olan o günleri, bima kânu yeksibun, işledikleri sebebiyle, işlemekte oldukları veya kazanmakta oldukları sebebiyle onlara amellerinin karşılığını vereceği o günleri ummayan kimseleri görmezden gelsinler. Tabi bu cihat emri farz olmadan öncedir denildi. Men amile, kim işlerse salihan, salih amel, feli nefsihi, o kendisi içindir. Ve men esâe, kim de bir kötülük işlerse fe aleyha, o da kendi aleyhinedir. Sümme sonunda ila rabbikum, Rabbinize turceun, döndürüleceksiniz. Ve lekad andolsun ateyna, biz verdik Beni İsrail'e, İsrailoğullarına el kitabe, kitabı verdik. Vel hükme, hüküm verdik. Ve nübüvvete ve peygamberlik verdik. Ve razaknahum, onları rızıklandırdık. Minet tayyibati, güzel rızıklarla. Ve faddalnahum, onları üstün kıldık. Alel alemin, alemlere. O zaman tabi kendi zamanlarında. Ve ateynahum, ve onlara verdik beyinatin, açık deliller, minel emri, bu işte. Femehtelefu, onlar ihtilafa düşmediler. İlla e, dışında e, min ba'di, e, evet ardından sonra ma caehumul ilmu, yani kendilerine bilgi geldikten sonra ancak e, ihtilafa düştüler. Burada illa yani dışında ancak sadece değil mi, istisna anlatıyor. Bağyen beynehum, aralarındaki e, çekememezlik, kıskançlık yüzünden. İnne rabbeke, muhakkak senin Rabbin, yakdı, hüküm verecektir, beynehum, aralarında, yevmel kıyameti, kıyamet günü, fîmâ, şeylerde kânü oldukları, fihi hakkında, yehtelifun, ihtilaf etmekte oldukları şeylerde hüküm verecektir. Sümme sonra cealnâke, seni kıldık, ala şeriatin, bir şeriat üzere, minel emri, bizim emrimizden, fettebi'ha, sen ona tabi ol, ve la tettebi', uyma, tabi olma, ehvâe, hevalarına, keyiflerine, ellezîne lâ ya'lemun, bilmeyenlerin arzularına uyma.
İnnehum çünkü onlar len yuğnu savamazlar anke senden minallahi Allah'tan şeyen hiçbir şeyi defedemezler, savamazlar. Ve inne şüphesiz ezzalimine zalimler ba'duhum evliyâ'u ba'd birbirlerinin velisidirler. Vallahu Allah ise veliyyül müttakin muttakilerin velisidir. Hâzâ bu Kur'an besairu kanıtlar sunmaktadır. Linnas insanlara ve huden ve yol göstericidir ve rahmetun ve bir rahmettir li kavmin kavimler için yuqinun kesin olarak inanan bir kavim için. Em yoksa hasibe sandılar mı ellezine kimseler icterahu işleyen es-seyyiati kötülükleri işleyenler en nec'alehum onları yapacağımızı kılacağımızı kellezine amenu iman edenler gibi kılacağımızı mı zannettiler ve amilus salihati ve salih ameller işleyenler gibi. Sevaen eşit mi olacak mahyahum yaşamları ve mematuhum ve ölümleri. Sa'e ne kötü ma yahkumun hüküm veriyorlar. Ve halaka yaratmıştır Allahu Allah es-semavati gökleri vel arda ve yeri bil hakkı hak olarak gerçek olarak yaratmıştır. Ve litujza cezalandırılsın diye küllü nefsin her nefis bima kesebet kazandığıyla ve hum onlara la yuzlemun haksızlık edilmesin diye. Evet, devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.